Devamını başına eklesek. Parayı düşürdü, teslim etti abi diye. Kötü bir şey değil tabii ki.
Hangi haber? Ne? Hangi kanal?
Bir bayan arkadaşımız arka kapıdan biraz engelli. Engelli olduğu için arka kapıyı açtım. Arka kapıdan bindi. O ara arka koltuğa oturduktan sonra bir süre sonra araba durduktan sonra yolcu alırken kendi bir öne çıktı. O ara çıkarken poşetini düşürmüş. Daha sonra arkada tabii kimse inmeyince engelli kartı olduğu için burada çarşıda ineceği zaman kartını ön tarafa geldiği için arkadan iniş yapmadı ve torbasını görmedi. Görmeyince de buradan iniş yapınca da poşet orada kalınca en son bir yolcumuz kaldıydı. Bu son durakta indi. O da arkadan inerken bana söyledi. Kaptan dedi, arkada da bir poşet var dedi. Birisi.
Ne poşetiydi o bulduğumuz poşet?
Nasıl?
Ne poşetiydi o bulduğumuz poşet?
Naylon poşetti. Normal bir naylon poşet.
Sadece içinde para mı vardı?
İçinde bir işte para vardı. Bir de kağıt gibi bir şey vardı herhalde.
Ne kadar miktar olarak baktığınız zaman
Cüzdan içinde. Miktar söyleyeyim mi?
tabii var, ne kadar bulup yani miktar ne?
1700 dolar.
1700 dolar buldum.
Evet.
Sahibine de teslim ettiniz sanırım, değil mi?
Biz belediyeye teslim ettik. Zabıtaya tutanak şekilde teslim ettik. Arkadaşlar da artık onu bulacaklardı. Teslim ettiler mi etmediler mi onu bilmiyoruz.
Kendisi kartı bastığı yerde buluyor.
Var ol abicim.
İncibez.
Yani Suriye'de ama orası da bilmiyorum. Bu da var.